Hey arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Ben Apo Juan. Bugün sizlerle beraber
Anlamsız fotoğraflara bakıp
tepki vereceğiz. Daha fazla bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videolar beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan gidip kanalıma abone olabilirsiniz. Beni de Instagram'da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman bu ne amına koyayım dedirtecek videolara geçelim arkadaşlar. Hadi geçelim o zaman. Hiç durmayalım.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ses deneme. Hey arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. İlk olarak bir tane ablamız kaldırımın kenarında güneşleniyor. Burası bakılırsa yabancı bir ülke, arabalardan, tabelalardan, bisiklet, motor, kaldırım, şu taşlardan bakılırsa burası bir yabancı ülke. Evet. Nereden bildin abla? Araba, bisiklet. Ne gülüyorum ben? Evet arkadaşlar, ablamız burada duruyor ama neden ablamız, neden buradasın? Başka bir yerde mi gidiyor? Git sahile, orada güneşlen. Sen bizim Türkiye'de olsaydın öyle bir şey yapacaktın. Hemen göster. Siktir git başka yerde. Siktir git. Başka yerde yat. Derlerdi arkadaşlar. Bir sonraki fotoğrafımızda hayırlısı. İnşallah hayırlısı olur. Hayırlısı, hayırlısı. Abimiz kafasına hayır yazmış. Hayır, hayır yazmış. Neden abi, neden? Kafana neden yani? Koluna, bacağına neden yazmadın da tam kafanın burasına hayır yazdın? Hayır da değil, hayır yazmış. Hadi hayırlısı inşallah. Robot var. Köpek robot sanırsam. Bizim Konya'da bundan görmüştüm. Bir tane görmüştüm arkadaşlar. Gezdiriyorlardı hani böyle. Bizim Konya'nın adamı da deli galiba. Gezdiriyorlardı böyle yani. Çarşıda gördüm yani. Bizim çarşımızda ne gerek var yani. <laughs> Ee, çok komik olmuş. Çok güzel olmuş. Yorum yok. Cheesecake'li bir tane site görüyorum. Evet. Arkadaşım nerede oturuyorsun?
Cheesecake'li binada.
Orası neresiymiş ya?
Bizim köyde var ya, orası işte.
<laughs> O şekilde anlatsan nasıl olur ki arkadaşlar? Cheesecake bir sitede oturuyoruz. Şuna bak. Nerede oturuyorsun lan sen? Yatta kalıyoruz oğlum. Neredeymiş yat?
Şu ev var ya, karşıdaki ev var ya, orada kalıyoruz. <laughs>
Ulan var ya, ne biçim anlamlı bir şeyler var ya. Biraz geniş düşünce arkadaşlar çok komik, çok eğlenceli bir şey çıkıyor ortaya. Umarım bu Photoshop olur. Kediye tost makinesi yapmışlar. Tost, tost eklemişler. Photoshop lan bu. Gerçek olamaz. Yani gerçekte böyle bir şey yoktur. Abi şuna bak. Tost, tost, tost yapmış. Kedi de bir de böyle duruyor. <laughs> Bir sonraki de şey gör, karşılıyor. Yani biraz yanıltıyor fotoğraf bizi arkadaşlar. Yani şey gösteriyor. Bebeğin kulakları var. Köpek yani. Photoshop'ta nasıl eklemişlerse. Yani çok anlamlı bir şey var burada. Çok değişik.
Göz yanıltıcı bir şey görüyoruz bu fotoğrafta da arkadaşlar. Burada da gözümüzü yanıltıyor. Köpek kafası, bebeğin kafasının arkasına geçince bebeğin sanki iki tane kulakları varmış gibi gözüküyor ama o şekilde değil, gözümüzü yansıtıyor. Allah'ım neden akıllarını güzel kullanmıyorlar? <laughs> Ara, helikoptere ne dolduruyor bak.
Abi bana bir yolluk yapsana ya.
Eve kadar atsa yeter. <laughs> Öyle düşünüyor. Allah'ım yarabbim, helikopter petrola yanaştırmış. Abi bana on lira ekle helikopterimi eve kadar atsın yeter. <laughs> Allah. Evinizin, odanızın, odanızın hatta odanızın yatağınızda böyle bir hayvan görürseniz ne yaparsınız? Hemen sarılırsınız değil mi? Şöyle aman ineğim benim diye değil mi arkadaşlar? Yatakta bir inek var. Aman Allah'ım, ilk defa burada gördüm. Gözümüzü yanıltıyor. Yine bir önceki fotoğraftaki gibi arkadaşlar ama <laughs> o oğlanın eli bunlar. Sanki iki kızın eli gibi bak. Of vallahi lan aynı. <laughs> Gözümüzü yanıltıyor resmen var ya. Oğlanın eli ama bunlar. Elini böyle tutmuş, sanki iki kızın eli birleşmiş gibi gözüküyor ama göz yanıltmasın arkadaşlar. Engellilere uyarı. Dik yamaçta bir tane geçiş var. Geçiş.
Geçiş var, geçiş var.
Geçiş var. Noel Baba geyiğini bırakınca efkarlanmış. Buraya bir efkarlı müzik yatar mısın kanka? Efkarlandım.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Hey arkadaşlar, neyse bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzdan eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videolar beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de aşağıdan giderek kanalıma abone olabilirsiniz. Beni de Instagram'da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman bye bye amigos.